Yaran kanıyor.
Dokunma. İnsanlar yokken dokunma bir daha bana. Sevme bir daha beni. Nefret etme. Üzülme benim için. Sevinme de. Ağlama, gülme. Uzak dur sadece benden. Sadece uzak dur.
Ervahı ezelden, levh-i kalemden, levh-i kalemden, bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemden, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemden, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Dünyayı sevenler veli değildir, canım değildir. Canı terk edenler deli değildir. İnsanoğlu gamdan hali değildir. Her birini bir efkara yazmışlar.
Serhat? Serhat? Serhat iyi misin? Serhat!
Ben bir doktor çağırayım.
Sakın. Sakın kimseye söyleme. Babaannem üzülmesin.
Peki. Pansuman yapayım.
Dokunma. Dokunma, benim yaralarım daha fazla kanatma. Dokunma.
İzin ver iyileştireyim seni. İzin ver artık. Hı? Acıyor mu? Serhat. Donuyorsun sen ya.
Ben buradayım. Ben hep burada olacağım.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Ben isterim seni.
Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz göynün bende yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben.
Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım
Serhat, seni çok seviyorum.
Gerçekten sevdin mi beni?
Çok. Kendimden bile çok. Kendimden bile çok. Günaydın. Daha iyi misin? Sana kahvaltı hazırladım.
Aç değilim ben.
Ama bir şeyler yemen lazım. Böyle olmaz, iyileşemezsin yoksa. Kahvaltı edeceksin dedim. İşte o kadar. Hadi yat.
Zümrüt uzatma.
Lütfen kalkma. Kalkma, kalkma. Hı. Aç bakayım ağzını. Aç dedim. Hı. Aferin. Hı. Al bakayım.
Tamam yeter.
Ama iyileşemezsin böyle. Hem sonra nasıl bana hayatı dar edeceksin?
İzin ver. Geldim.
Üşümüşsün sen.
Olsun. Geldim ya.
Donmuşsun ama.
Annem anlamadan dönmem lazım. Evden kaçıp geldim.
Ne oldu babaanne?
Gelin salona gel.
Bir şey mi oldu?
Sana salona gel dedim.
Ben gideyim. Önemli bir şey var galiba.
Saniye kızımla biraz dertleşiyorduk.
İyi yapmışsınız.
Bize iki kahve getir.
Ben yapardım hanımım.
Gelinden istedim döneceğim. Bize kahve getir.
Ay yok, gerek yok gerçekten.
Bize kahve getir dedim gelin.
Zümrüt. Sen dur. Dur sen. Dön abla. Sen yaparsın kahveleri. Bir daha böyle küçük şeyler için gelinini yormazsın babaanne. Karıcığım. Hadi otur sen yerine.
Ben yaparım hemen kahvelerimizi.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol Saniye. Senin sayende kurtulmuşum.
Aslında Zümrüt Hanım karınız. Onun sayesinde yani o söyledi ifade vermemi.
Serhat abi gitme, ben korkarım.
İyi tamam gel. Gitmiyorum.
Masal anlatsana.
Masal mı? Sana Zümrüdüanka masalı anlatayım o zaman.
Evvel zaman içinde bir kuş varmış. Bu kuş gücü, sadakati, saflığı, aşkı, hakkaniyeti temsil edermiş. Zümrüdüanka aşk vadisinden geçerken zümrüt gözlü kızı görmüş.
Abla sen de gel. Hadi anlat.
Zümrüt gözlü kız aşk vadisinde kaybetmiş Zümrüdü Anka'yı. Onu sonsuza kadar bekleyeceğini söylese de beklememiş. Sonra ayrılık vadisinde yine karşılaşmışlar. Beni niye beklemedin demiş Zümrüdüanka. Zümrüt gözlü kıza. Bir cevap alamamış. Sonra ikisi de ayrı diyarlara uçup durmuşlar. Siz ikiniz burada yatın. Allah rahatlık versin.
En azından Sühan'dan ve Meliha'dan uzak duracak bir süre. İyi ki başımızda sen varsın. İyi ki artık bu ailenin reisi sensin.
İnsanların karşısında dik durdun. Kardeşini savundun. Sağ ol.
Sen benim yanımda olduğun sürece ben her şeyle mücadele ederim. Her şeye karşı dik dururum. Yeter ki sen sev beni. Yeter ki gözlerin başka kimseye bakmasın Serhat. Biliyorum inanmıyorsun bana. Biliyorum duymuyorsun sesimi. Ama ben seni öldükten sonra bile sevdim. Her gün mezarına geldim. Oturdum başucuna. Konuştum seninle. Saçlarını okşadım. Ellerini tuttum. Başımı yasladım omzuna. Arkadaşların anneleriyle konuştum. Onlara ağladım, onlarla dertleştim. Seni anlattım. Sen topraktın benim için. Sen gökyüzüydün benim için.
Ben sevemem seni. Gözlerine bakamam artık. Artık inanmıyorum sana. Duymuyorum sesini. Çünkü sen benim hayallerimi öldürdün. Ben senin için savaşırken sen benim düşlerimi öldürdün. Keşke görebilseydim seni o bindallının içinde. Keşke elini al kınalar yakılırken görebilseydim seni. Ama sen benim yarınlarımı öldürdün.
Sen benim yüzümdeki gülümsemeyi çaldın Zümrüt. Sen benim içimdeki aşkı öldürdün.
Bir kere öpsen beni, bütün yaralarımız iyileşecek. Bir kere sarılsan bana, nefes alacağız. Bir kere inansan bana, her şey geçecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.